Hayır değiliz ama biz burada beklemek zorunda değiliz.
Kes sesini tamam. Konuşma. Götürün o zaman arabayı.
Biz ne yaparsan yap.
Çalışmıyorum hadi. İstifa ettim.
Hadi güle güle istifa etsin.
Tamam güle güle.
Ne yapalım ya?
Geç, geç kullan.
Güle güle.
Geç kullan.
Allah Allah.
Bak hastaneden geliyorum
Terbiyesiz ya.
Arabada bir tane erkek yok diye böyle yapıyorsunuz değil mi?
beyefendi ben. Ne
Bu kadınlara kadın kadınız diye böyle yapıyorsun değil mi hepiniz?
Dakika başı, dakika başı, dakika başı.
Biz itiraz etmedik ki camı kapat deyince. Ettik mi kapattık?
Kapattık zaten.
Biz boşuna mı kapatıyoruz onu?
Kapattık zaten. Neyine alakası?
Biz iyisiniz diye kapalı.
Vallahi belediye şikayet edeceğim.
Ee, istediğin yere.
Edeceğim. Görürsün.
Benim rahatsız
Hemen verelim
Git çocuğu al
çocuğum var bak.
oraya.
ya. Hadi hadi.
Sizin başınız yanar.
İşine bak.
Yapma kimin yana? Kimin yana?
Benim rahatsız çocuğum var bak burada. Hastaneden geliyorum ben.
Gerizekalı.
Bağırtırmayın insanı ya.
Beyinden rahatsız.
Bak hakaret etme canımı sıkma benim ha.
Sana demedik ya.
Hakaret
Bak hakaret etme.
Sana demedik mi?
Canımı sıkma.
Sen söyledin biz güzellik ettik.
Sen istedin lan bunu. Sen istedin lan bunu. Sen istedin. Kamerada çekiyor, her şey çekiyor.
Çeksin.
Kamera zaten çekiyor.
Çeksin. Başka bir şey sinirlen.
Hiç itiraz etmedik zaten.
Arkadaşlar kapatınca kapattığımızı duyunca bağırmaya başladı. Onun özür dilemesi gerekirken biz hakaret 15 dakika geçti.
Onu da uyaracağız şimdi.
Ben işime geç kaldım.
Bu araç şikayetinizi yapın yine siz belediyeye tamam mı?
Ben neyi şikayet edeceğim biliyor musun? Psikolojisi bozuk insanlar şoför olmasın lütfen. Lütfen yani.
Ama zaten o sinirle bizi götürseydi başımıza bir harika kaza yapardık biz şuraya varmadan.
Evet kaza yapardık. Çok sinirli ya asabi.
Zaten oradan çıktı arabayı böyle böyle yaptırdı o.
Burada beyefendi.
Yaptığı araba kaç sefer böyle ben korktum zaten.
Hayır o adamla gitmek istemiyoruz. Biz de onunla gitmek istemiyoruz. Var mı yani?
Hayır ondan gidemeyiz.
İstemiyoruz. Başkası götürsün.